Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün Minecraft boyu karakterlerinin gerçek yüzlerine bakacağız. Kıyafetim ne güzel olmamış. İlk olarak Aslı Polis. Lanetli Huggy Wuggy. Ellerine bakın. Ondan sonra Kerem Komiser. Ondan sonra ezip geçen Hulk. Pembe Huggy Wuggy arkadaşlar, çok tehlikeli gözüküyor bu ya. Ve son olarak Hellboy'a bakacağız.
Biz hazırız.
Patronum ne derse ola, ben de hazırım. Ana herkes hazır. Eğer arkadaşlar sizler de hazırsınız. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bunlar hep bakın. Yani iş adamı zombi. Johnny bile hazır. Ben bile hazırım arkadaşlar. Baksanıza silahlarımı aldım. Şimdi mermilerini dolduracağım. Şöyle bütün mermileri doldurayım bütün silahlarımın. Hepsi birbirinden farklı ve güçlü arkadaşlar. Görmüş olsun bu silahları bu kötü Huggy Wuggy yaratığına ve şu pembe Huggy Wuggy'ne kullanacağım. Umarım saldırmazlar. Ben yine de tedbir amaçlı bunun şarjörünü doldurayım.
Ben de tedbir amaçlı gelmeyeyim, olur mu?
Hayır Johnny, benle birlikte geleceksin. Ve orada düşün, zaten sana saldırmıyorlar ki, bana saldırıyorlar ya. Bu hep bana saldırıyorlar. İş adamı zombi de bir şey yapmıyor zaten.
Benim patron. Evet. Hadi bakalım, nazlanmayın. Başlıyoruz.
İlk önce Aslı Polis. Aslı Polis'in elinde gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir silah var ya. Aa, benimkilerden bile daha güzel iş adamı zombi.
Benim patronum daha güzel. Evet, harikayım.
Tamam Johnny, harikasın. Ama bakalım Aslı Polis nasıl? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Aslı Polis'in elinde M dört silahı var. Ana benim de M dördüm ne zaman olacak?
Eğer polis ol, M dördün ol.
Öyle bir mantık mı var Johnny ya? Allah, her polis olana M dört mü veriyorlar?
He, Emine.
Allah Allah, Eminem'le M dördün ne alakası var Johnny yani? Saçma sapan şeyler türetme. Biz en iyisi Aslı Polis'in gerçek yüzüne bakın arkadaşlar, hazırsınız bakın. Burada da bariyerler koymuşlar la. Ana böyle arkadaşlar şöyle gelip hemen hızlıca böyle tutuyorlar ve şöyle baba babam baba babam yapıyorlar böyle. Bakalım Aslı Polis'in <gasps> Ana la. Arkadaşlar görüyor musunuz Aslı Polis'in gerçek yüzü? Elinde sniper var. Oha arkadaşlar.
Vay be, sniper var adam. Helal olsun.
Johnny bu adam mı la?
Değil mi la? Ben baka girdim şu an.
Ana ben de baka girdim la. Neyse arkadaşlar, görmüş olduk Aslı Polis'in gerçek yüzü böyle. Şimdi sıradaki geçeceğim. Sırada gözüm orada ağzı kanlı, eli kanlı Huggy Wuggy var arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz, şu dişleri? Ana ana bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Ona bir gününü göstereyim ben şöyle. Baba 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 babam. Tamamdır arkadaşlar. Sen canım birazcık galiba susamış. Ama neye susamış? Suya susamış, hadi bakalım. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy'yi yenebilirim ben, merak etmeyin siz. Siz bu arada ben bu Huggy Wuggy'yi yenerken sizler de hala kanalımıza abone olun, kanalımıza abone olup tüm bildirim açıp videomuzu beğenin dostlarım. Ya bakalım şöyle gününü göstereceğim. Sana ben iyice böyle Tamamdır. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, tamamdır. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar onu yeniyorum görmüş olduğu gibi. Mermim bitti, mermim bitti. Hızlıca mermi doldurayım. Şu ağaçların arasına gideyim, gelemesin bakın arkadaşlar. Bakın gelemiyor zaten. Tamamdır, bayağı iyi. Bayağı hasar verdim arkadaşlar. Şöyle hop, tamam. Huggy Wuggy yenmeye başardı. Şu mermilerimizi hemen bir tazeleyelim arkadaşlar. Bunu da buraya...
Lan kafama geliyordu la.
Ana Johnny tamam pardon, korkma la bu kadar. Atmadık işte. Az kalsın mermi Johnny'nin kafasına gideceydi la. Neyse arkadaşlar bakalım bu Huggy Wuggy'nin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar. Bu ne bu ne bu ne bu, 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 bu. Korktum, bu nedir böyle arkadaşlar, şuna bakın ya. Şu dişlere bakın, şu sivriliğine bakın ya. Huggy Wuggy nasıl bir canavar anlamadım gitti ya. Ben ne olur ne olmaz elimde silah tutayım. Arkadan markadan gelir can olur.
Ne yapıyorsun lan sen?
Huggy Wuggy gelir Johnny. Ne olur ne olmaz değil, elimde silah tutuyor.
Sen nereye git biliyor musun? Buna bin sen git oraya la. Beni vuruyordu.
Yani birazcık ucuz, ucuz kurtulmuş olabilirsin Johnny. <laughs> Öyle olabilmiş olabilir biraz. Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada Kerem Komiser var ya. Kerem Komiser'in gerçek yüzüne bakacağız arkadaşlar. Bakalım Kerem Komiser'in gerçek yüzü nasıl?
Kesin muhteşem, karizmatik, harikadır ya. Bu düştü. Şuna bakın ya. Maşallah, maşallah. Adama aşağıda yukarıya bakıyorum. Adamlığı. Bir de kendime aşağıda yukarıya bakıyorum. Yine adamlığı.
Bir de size
bakıyorum. Yine adamlığı görüyorum lan.
Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl Kerem Komiser. <gasps> Oo arkadaşlar görüyorsun Kerem Komiser ağır zırhlı aracın önünde ve silah falan var. Aslı polisin silahından üç kat güçlü bir silah galiba.
Tabii ki de. Yani benim zırhımın
üç kat daha üstün bir zırhı giyiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Kerem Komiser'e bak be. Adam yaşlı. Helal olsun. Helal olsun la.
Kerem Komiser ben daha iyiyim ne yap? Kerem Komiser'den sonra ben, sonra sen, en son ben.
Johnny bu neyin sıralaması la? Ya yanlış bir şeyler söylüyor ya tam tersi söylüyor. Normalde böyle söylemezsin ya, doğru söylüyor.
Hayır, bu en çok kimin noob olduğu testiydi ve sen en en az noob benim, en çok noob sensin, ortada Kerem Komiser.
Ana aydala böyle deme la işte, böyle deme. Yani bir karar ver. Neyse görüyoruz Kerem Komiser'in de gerçek yüzü böyle. Şunu sen de görüyorsun değil mi?
Evet ben duyabiliyorum.
Ana soru bu değil ki ya. Sıradakine geçtik, sırada Hulk var. Arkadaşlar şu Hulk'ın büyüklüğü. Valla helal olsun ya. Yeşil dev harbi adam be. Arkadaşlar şu Hulk'ın büyüklüğünü görüyorsunuz.
Çok sinirli ve çok büyük. sekiz dokuz metre. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Gerçek yüzü ben çok merak ediyorum. Sen de ediyorsun değil mi, çok merak?
Yo, ben merak etmiyorum. Hayda Johnny, birazcık action gerilim kat. Merak ediyorum ne acaba ne olacak diye. Arkadaşlar haksız mıyım ya? Bu Johnny niye hep böyle? Ben gidiyorum gerçek. Ben de kendim hadi yani. Tamam hadi Tahdo hadi. Ne ne düşüyor? Hadi kalbim geri geri. Ne? Bakalım gerçek yüzü. Anana adam burada da sinirli. Arkadaşlar görüyoruz mu şu damarlara? Adam sinirden damarı çıkmış la.
sekiz metreyken
on altı metre olmuş. Helal olsun. Ben de on yedi. Ne on yedi lan, ne on yedi? Ben diyorum on altı metre, o diyor on yedi diyor. Ne diyor? Benim adım on.
Tamam senin adın
Johnny, onu biliyoruz Johnny. Peki burada ne gibi bir sonuç çıkartalım? Bana onu söyle bakayım. Zaten zırhta girmedin. Sana zırh götürmüştüm. Şuraya koymuştum. Sen onu giymemişsin daha. Ama giymişsin de olur yani. Sana nasıl olsa saldırmıyorlar. Hep ban ya. Acaba yeşil diyelim mi? Evet evet. Onu. Nasıl ondan Johnny?
Baba aa bak yine geliyor.
Johnny hadi bak <laughs> geliyordur kesin. Niye boş boş mermi sıkıyorsun sürekli?
Ya boş boş sıkmıyorum Johnny. Arkana bir bak sen.
Arkama bakmayacağım.
Niye bakmayacaksın Johnny? Bak arkada ben burada pembe Huggy Wuggy ile savaşıyorum. Sen diyorsun yalan söylüyor. Ben yalan söylüyor muyum ya? Baksana savaşıyorum.
Boş boş mermi sıkıp sıkıp durma. Sen boş boş mermi sıkın. Arkadaşlar bu Johnny sanırsam birazcık noob. Noob sensin, kolay gelsin. Ne bu ne la? Neyse arkadaşlar biz en iyisi Pembe Huggy gerçek yüzüne bakalım. Pembe Huggy yok ki. Evet yok Johnny.
Acaba neden yok? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar sizce neden yok? Yorumlara yazar mısınız? Johnny herhalde farkında değil. Yorumlara biriniz Johnny'ye bunu açıklasın.
Bakalım pembe Huggy Wuggy gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? <gasps>
Bu ne böyle, adam ormanda yürüyüş yapıyor resmen, burada yürüdü. Pembe Huggy Wuggy bu muymuş?
Evet Johnny tam olarak buymuş. Birazcık garip yani. Bu biraz pembeye benziyor. Adı üstünde pembe Huggy Wuggy ya. Karanlık ormanda yürüyüş yapıyor arkadaşlar. Galiba lanetli karanlık orman burası. Bu orman çok tehlikeli.
Biz de en iyisi gidelim burada. Ben baktıkça içim kararıyor bu karanlık ormana yani. Pembe Huggy Wuggy neyse bir renk katmış da. Karanlık orman korkunç.
Sıradakine geçecek
arkadaşlar, sırada Hellboy var. Hellboy'a bak arkadaşlar. Adam kıpkırmızı la. Adam karası görünmeyecek. Evet bu bak cidden mantıklı. Şaşa kaldım. Sen buna mı şaşa kaldın Johnny? Buna mı şaşa kaldın? Şaşa kala kala buna mı kaldın? Keşke söylemeseydim lan. Başka şey şaşa kalsaydı.
Bakalım gerçek yüzü nasıl Johnny, gel bakalım. Beraber bakalım gerçek yüzünü.
Hellboy'a bakın. Eli robot el adamın.
De şu an bir koridorda, yani sığınakta mı nerede bilmiyorum ama
yürüyor böyle. Acaba nereye gidiyor ben çok merak ettim. Ee, nereye gidiyor? Şu an koridorda, ondan eminim ben. Ne ana, onu biz zaten yaptı. Arkadaşlar görüyor Hellboy'u gerçek yüzü böyleymiş yani gördüğünüz üzere arkadaşlar.
O zaman bir videomuzun da sonuna gelen dostlarım. Görünce bugün Minecraft Parodi karakterlerin gerçek yüzüne baktık. Hepsi çok ama çok ilginç ve çeşitliydi
ve inanılmaz arkadaşlar yani. Hellboy'u gördük. Kerem Komiser, Ağzı Polis, Pembe Huggy Wuggy, normal Huggy Wuggy, bir de Hulk'ı gördük. Çok ilginçti. Hele Hulk sinirliydi. Ya resmen adam sinirli. Bu oyunda da sinirli, gerçek hayatta da sinirli, her yerde sinirli. Sizlere kanalımıza abone olun. Siz kanalımıza abone olun. Tüm videomuzu beğenmeyin. Abone olun la. Abone olun. Abone olun. Şimdi sağda solda bir video kalacak arkadaşlar. Onları da tıklayıp diğer videolara izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amigos. Ben gidiyorum. Dıt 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 dıt. Adios amigo.